Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden Dağ başı yalnızlığı ölümden beter Hiç kimse aramasa Sormasa beni Sen gelsen Sen gelsen yeter Huzur ellerinin güzelliğidir Gözlerin karşımda mutluluk denizi her sabah soframızda ekmeğimizi Sen bölsen Sen bölsen yeter Yüreğim senin elalar kadar serin Ne bir çizgi hasret Ne bir nokta gam Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam Sen dolsan Sen dolsan yeter ben de çaresizlik sonsuz kördüğüm Ben de sabır senden az gündüzünden vazgeçtim Düşümde biraz Bir yüz gönüllü sen olsan Sen olsan yeter Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen, sen bilsen yeter. Bir gün duysam bittiğimi, tükendiğimi, çıkıp gelsen uzaklardan korkulu ürkek, bir incecik dal gibi üzerime titreyerek, eğilsen, eğilsen yeter.